Ayhan kardeşim demin bir bilgi verdi de e, Vietnam'ın ve Tayvan'ın Amerika'ya olan ihracatı ne kadar?
Abi biri yüz on dokuz milyar dolar, biri yüz on altı milyar dolar. Ee, Türkiye'nin on beş milyar dolar ve Türkiye abi şöyle bilgi söyleyeyim.
Türkiye'nin ne kadar?
En fazla ihracat yaptığımız ikinci ülke. Ama Amerika'nın ithalatının içerisinde binde sıfır nokta beş. Yani çok düşük. Bizim hayalimiz, benim şahsen Amerikalı bir Türk olarak hayalim binde bire çıkarmak. Yani otuz milyar dolara. Amerika ama bakıldığında Tayvan ve Vietnam'ın yine çok gerisindeyiz. Neden biliyor musun? E, elektrik ve elektronik ürünler üretip Amerika'ya satıyorlar. Yani yüzde elli ihracatlarının yüzde elliden fazlası elektrik, elektronik ve çip.
Vietnam Amerika ile savaştı, değil mi?
Tayvan. Evet.
Kafalarına bombaları yediler. Hatta en son atılan portakal bombaları, değil mi? İnsanlar kanser, çift gözlü, beş kulaklı insanlar.
Tabii.
Buna rağmen şu anda Amerika'ya yüz yirmi milyar dolar, yani bizim neredeyse on katımız ürün satıyorlar.
Evet.
Hemen buradan gençlere bir şey söyle. Bizim gençlerimize, ihracat e, yapacak olan gençlere söylüyorum. Yaşı kırkın altında olanlara bir şey söyle.
Evet, ben on yedi yıldır Amerika'da yaşıyorum. dört yüz milyon nüfusu var. Gerçekten bu ülkede e, çok güzel işler yaparsanız bu ülkede çok güzel pazar var. Ne olur dürüst, düzgün işimizi yapalım. Kaliteli işler yapalım. Biz Amerikalı arkadaşlarımızla oturduğumuzda hep şu şikayeti yapıyorlar. Türklerle iş yapıyoruz. Bir de ikiler, bir de iyiler, iki de iyiler ama üçte aynı mal gelmiyor. Ne olur bu ülkeler sağlamış, Tayvan, Vietnam, Çin bunları artık sağlamış. Biz de bunları yapalım ve Amerika'da var olalım. Şu on beş milyar dolarlık ihracatımızı en azından yüz milyar dolara çıkartalım on yıl içerisinde, yirmi yıl içerisinde ve ülkemiz refah içerisinde olsun, milletimiz zengin olsun lütfen.
Ya kendiniz de rahat edin. Yani sürdürülebilir standartta, yüksek kalitede az kazanın. Ülkenin şartlarını biliyoruz. Döviz baskılanıyor.
Evet.
O bu faiz, enflasyon. Ama ne olursunuz, ne yapıyorsan, çorap mı, çatal mı, ne üretiyorsan en kalitelisini yap. En kalitelisini.
Evet, lütfen. Lütfen. Gerçekten bu çok önemli ve e, Amerika'ya ihracat yapmanız, yapmak noktasında zaten Tayfur abi her gün bir şeyler yazıyor, kafa yoruyor, uğraşıyor. Lütfen e, onu da dikkatlice dinleyin.